Herkese merhaba. Bugün sizlere S B M'de yaklaşık üç yılda yaptığımız dijital dönüşüm projelerimizi ve sigortacılık ekosistemine kazandırdığımız fırsatları paylaşmak isterim. Bu kadar veri odaklı çalışan ve verdiği servisleri elektronik ortamda yedi yirmi dört güvenli bir şekilde sunmak zorunda olan bir kurum için dijital dönüşüm tabii ki kaçınılmazdı. Bu bakışla son üç yıl içerisinde irili ufaklı onlarca proje tamamlayarak S B M'nin teknoloji ve güvenlik altyapılarını yeniden dizayn ettik. Bu sayede S B M'nin o önümüzdeki on yılının sistem ve güvenlik altyapıları kurulmuş oldu. Yaptığımız seksen projeden altı yedi tanesi ülkemizde ilk olma özelliği taşıyor. Yine bazı projelerimiz için I D C Türkiye gibi kuruluşlardan ödüller aldık. Sizler de takdir edersiniz ki yapılan dijital dönüşüm projeleri sektörün bütün alt bileşenlerine ve uç noktalarına, hatta temas ettiği paydaşlarına kadar ulaşmak zorundadır. Örneğin bir poliçenin bize ulaştırılma şeklinden tutun da son kullanıcının mobil bir cihaz ile sorgulama yapabilmesine kadar her yere ulaşmalıdır. Bu bakışla veri merkezi altyapı iyileştirmeleriyle başlayan projelerimiz, network altyapılarının, güvenlik altyapılarının, Microsoft ve Red Hat altyapılarının, sanallaştırma, storage ve yedekleme parkurlarımızın yeniden dizayn edilmesiyle devam etti. Bu çalışmalarımıza paralel olarak bulut altyapılarımızı da kurduk ve sektörün hizmetine sunduk. Diğer taraftan süreçlerimizi sürekli iyileştirerek çevik iş yapış şekillerine dönüştürüyoruz. Yola ilk olarak veri merkezi sağlık taramaları ve veri merkezi altyapılarının iyileştirmeleri ile başladık. Yaklaşık bir yıla yayılan proje ile mevcut veri merkezi altyapılarımızı yedekli, güncel, güvenlik açıkları giderilmiş olarak iyileştirdik. Proje kapsamında omurga switchleri, ana hat, yedek hat, veri merkezi içerisinde aktif failover yedeklilik, veri merkezler arasında aktif failover yedeklilik sağlanmıştır. En önemli dönüşümler, dönüşümlerimizden biri de Ankara'da bulunan olağanüstü durum merkezimizi yeniden dizayn ederek yedeklerin kopyalandığı bir merkez yerine anlık replikasyonların yapıldığı aktif failover yapıda çalışabilecek hale getirdik. İyileştirme çalışmalarımız büyüme trendlerimize göre sürekli devam etmektedir.
iki bin yirmi bir yılında da Ankara'da olan mevcut olağanüstü durum merkezimizi ihtiyaçlarımız doğrultusunda yeni veri merkezimize taşıyarak sistemlerimizi aktif aktif ya da aktif standby yapıda çalışacak şekilde yeniden kuracağız. Aynı şekilde D A S sistemlerinin ana veri, veri merkezini de İstanbul'dan Ankara'ya taşıyarak Ankara'da yeniden yapılandıracağız. Bildiğiniz üzere network segmentasyonlarının tamamlan-, tanımlanması ve altyapı yedekliliği modern veri merkezi ve veri yönetimi anlayışının temelidir. Network altyapı teknoloji dönüşümü de dijital dönüşümün en önemli parçalarından biridir. Bu kapsamda network dönüşümü, segmentasyon, yedeklilik, kurum içi ve kurum dışı uzak bağlantı teknolojileri ve veri replikasyon altyapılarımızı iyileştirerek S B M'nin teknoloji altyapılarını en son, e, teknolojik, e, ürünlere hiz-, göre dizayn ettik. Değerli katılımcılar, sizlerin de bildiği gibi günümüzde dijital ortamdaki güvenlik bir ülkenin sınırlarını korumak kadar önemlidir. Ülkemizin tüm sigortacılık verilerinin tutulduğu, ona yakın kurumun sistemlerinin yönetildiği kurumumuzda güvenlik en önceliğimizdir. Hatta bütün projelerimizi güvenlik odaklı yaptık ve çıktılarda hep bilgi güvenliğine hizmet etmektedir. Yaptığımız sistem ve güvenlik altyapı dönüşümlerine paralel olarak S B M'den hizmet almakta olan sektörümüzün kendi veri merkezimizde kuracağımız bulut sistemleri üzerinden hizmet alabilmelerini sağlamayı hedefledik. Bu çok önemliydi. Zira özellikle birçok acente eksper merdiven altı diye tabir ettiğimiz yazılımlarla çalışmakta, güvenli bir şekilde, güvenli olmayan bir şekilde işlerini yürütmekteydi. Gerek kendi ortamlarındaki I T altyapısı, gerekse S B M'ye bağlantı şekilleri birçok güvenlik riskini de beraberinde getirmekteydi. Bu ve buna benzer birçok sebepten dolayı bazı bulut altyapı projelerimizi hayata geçirdik. Bu projelerimizin bazıları ülkemizde ilk oldu. Bunlardan birkaçını sizlerle paylaşmak isterim. S-Cloud projesi. S-, sigorta sektörü için güvenilir, güvenlikli, yüksek performanslı, düşük maliyetli, verimli ve yüksek sistem sürekliliğine sahip, sektörümüze faydalı ürünlerin geliştirilebilmesi ve sunulabilmesi için S-Cloud yani S B M Bulut projemizi yaptık. S B M Bulut ile mikro seviyede güvenlik ve otomasyon sağlayacak şekilde altyapı tasarımı yapılmış olup çalışmalarımız devam etmektedir. Bu projemiz devreye girdiğinde ülkemizde Amazon benzeri sektöre ilk bulut altyapısı olacaktır. Composable Cloud.
Bugüne kadar sistem, depolama, ağ güvenlik altyapılarımızda klasik mimarileri ve bu mimarilerin kısıtlı yeteneklerini kullanıyorduk. Composable Cloud mimari dönüşüm projemizle birlikte VMware V C F artı H P Synergy ortak seçimini yaptık. Bu seçimimizle birlikte S D D C, Composable ve S D N bileşenleri ortak kullanılarak yazılım tabanlı yönetilen bir sistem ve güvenlik altyapısını kurduk. Bu ortak çözümü ülkemizde kullanan ilk kurum olduk. I D C Türkiye'nin düzenlediği ödül yarışmasında bu projemiz için birincilik ödülü kazandık. Composable Cloud projemiz günlük operasyonlarımızın otomasyonu, süreçlerin optimizasyonu gibi pek çok alanda müthiş verimlilik değerleri sağlamamıza yol açtı. Bu sayede günümüzde artık dönüşmek zorunda olan klasik mimarilere yatırım yapmak yerine geleceğin teknolojilerine çok uygun maliyetlerle kurumumuza kazandırmış olduk. Sistemlerimiz artık tek bir ekrandan yönetilebilmekte, sekiz on adımda yapılan işler tek harekette karşılanabilmektedir. Composable yani şekillendirilebilir sistemler klasik mimariye göre yirmi kat daha hızlı çalışmaktadır. Proje kapsamında VMware N S X T ile mikro seviyede güvenlik sağlanarak güvenlik altyapılarımızı da daha ileri boyuta taşıdık. M P L S Cloud Connectivity projesi. Bu proje öncesinde şirketlerin bağlantı yöntemlerinde yön, e, bağlantı yöntemleri, güvenlik, hız, raporlama, yönetsel olarak zorluklar vardı. Bilgi güvenliği tehditlerini minimize etmek ve yüksek bağlantı kapasitesini sağlamak amacıyla M P L S Cloud Connectivity projemizi yaptık. Bu proje ile S B M ile sigorta şirketler arasında birbirinden farklı yerli yabancı yüze yakın şirket ile aramızda kapalı devre, izole, güvenli, hızlı, tek merkezden yönetilebilen bir M P L S bulut dünyası kurulmuştur. Bu yönüyle de ülkemizde yapılan ilk projelerden biridir. Bu projemizi Turkcell İşbirliği ile gerçekleştirdik. Bunun dışında, bu projenin dışında ben bir benzerini kamu kurumları için de yaptık. S B M'ye servis, servis bağlantısı olan tüm kurumlar ile Kamunet ağı üzerinden bağlanacak şekilde Kamunet entegrasyon projemizi tamamladık. Kamunet projemizde bu altyapı Türk Telekom'da olduğu için onlarla gerçekleştirdik. Tüm bu bulut projelerimizle birlikte farklı bulut altyapılarının birleşimiyle S B M ekosistemi oluşmuştur.
Tüm dönüşüm projelerimizi yaparken Microsoft ve Red Hat ürün aileleri tarafında da projelerimizi başlatmıştık. Özellikle Microsoft'un en yetkin uzmanları ile Microsoft ürün ailesi tarafındaki bütün parkuru yeniden dizayn ettik. Active Directory, Exchange altyapılarında yaptığımız dönüşümlerden sonra A T A, A D Hardening, Domain Hardening gibi çok kritik güvenlik sıkılaştırma çalışmalarını tamamladık. Son olarak dünyada en son kullanılan teknolojilerden biri olan Microsoft Red Forest Mimari Dönüşüm Projesi ile dijital dönüşümlerimizi bu ortamlar için tamamladık. Özellikle Red Forest yapıları ülkemizde ilk olma özelliğini taşımaktadır. Tüm veri merkezi, sistem ve güvenlik altyapılarımızı en son teknolojilere göre dönüştürürken, paralelinde yedekleme altyapılarımızı ve bu altyapıların güvenlik altyapılarını da yeniden tasarladık. Yaklaşık üç yıla yayılan farklı projelerle e, güvenlik altyapılarımızdaki dönüşüm de tamamlandı. Bu dönüşümleriyle birlikte tüm yedeklerimiz uçtan uca şifreli, rol bazlı güvenli kullanıcı yapılandırmasına sahip, yedekleme kolaylığı olan, anlık olağanüstü durum rep- merkezi replikasyonu olan, tüm veri merkezi tek bir ekrandan sanal katmandan yönetilebilen altyapılara sahip oldu. Özellikle yedeklerin uçtan uca şifrelenmesi başta olmak üzere tüm bu yeni nesil çözümlerle birlikte ülkemizde gerçekleştirilen ilk projelerden biri olmuştur. Projelerimizi gerçekleştirirken bizim için finansal tasarruflar önemlidir. Bunun yanında hem operasyonel iyileştirmeler hem de verimlilik konuları esastır. Bundan dolayı çok temel bazı kazanımlarımızı vurgulamak isterim. Yaklaşık üç yılda teknoloji ve altyapı tarafında seksen projemizi başarılı bir şekilde tamamladık. Sunucu altyapımız klasik mimarilere göre yirmi kat daha hızlı hale geldi. Operasyonel maliyetlerimiz yüzde kırk azaldı. Yaklaşık üç yıl gibi kısa sürede veri merkezimizin sistem ve güvenlik altyapılarımızın dijital dönüşümünü tamamladık. Gelinen noktada artık S B M'nin tüm sistem ve güvenlik altyapıları uçtan uca yedekli, tüm sistem ve güvenlik altyapıları yeni nesil çözümlerle ileri düzeyde. Artık S B M'nin sektör ile arasında bulut altyapıları var ve sektöre katma değerli ve güvenli hizmetlerini bu ortamlardan sunmaya devam etmektedir.